Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Aslında pazar gecesi yaşadığımız kepazeliğin ardından böyle bir <laughs> video çekmek belki garip gelecek birçoğunuza ama bir yandan şunun da farkında olmamız lazım. Dünyanın en iyi takımına yenildik ve zaten bütün dünyada zaten bizim İspanya yenilmemizi bekliyordu. Ha, rezillik, kepazelik işin başka boyutları ama matematik bununla çok da ilgilenmiyor. Bizim Dünya Kupası'na katılma şansımız odaklı bakarsak birincilik şansımızı kaybettik belki ama diğer taraftan işler çok da istemediğimiz gibi gitmiyor. Biraz bunun detaylarına inmek istiyorum. Çünkü tabii ki yani biz yarışmacı bir milletiz ve o gururumuzu kıracak bir mağlubiyet tabii ki hiçbirimizin hoşuna gitmez. Kimse istemez yani 60. dakikada 6-0 geriye düşüp milletin insafına kalmayı. Kimse tabii ki bunu kabul etmez. Ancak ve ancak şunun da farkında olmamız gerekir. Biz zaten bu grupta mucize ihtimalleri dışarıda bırakırsak zaten ikinciliği hedefliyorduk ve bu doğrultuda bir analiz yapabilme şansımız var. Biz Dünya Kupası'na hala güçlü bir şekilde gitmeye adayız. Neden? Biraz bunları irdeleyeceğiz. Tabii ki milli takımda birçok taşların tekrar yerine konması lazım. Maçta çeşitli gerginlikler, işte Abdülkerim Kenan odaklı, işte yok İsmail Yüksek'i takipten çıktı, Yunus Kenan'ı çıktı, o onu çıktı, bu bunu çıktı. Bir sürü işin magazini de var ama bugün bir magazin milli takım programı yapmayacağız. Aslında bir güzel bir bilgilendirme programı yapmak istiyorum. Biliyorum, yorumları da şimdiden görebiliyorum. Bu milli takımın neyini yorumluyorsun, 6 tane yedi vesaire ama şunu söyleyeyim. Skor daha düzgün olsaydı, biraz daha kabul edilebilir bir oyun oynayabilseydik bugün bu kadar mutsuz olmayacaktık. Günün sonunda biz birebir rakibimizi deplasmanda oynayacağımız maçı atlattık ve 3 puanla atlattık. İspanya'yı da mağlup olduk. Bunların ikisi de normalde zaten en yüksek ihtimalli işlerdi. Yani bunu bu şekilde bakmak. Bu tabii ki artık Bulgaristan'a takılma gibi şansımız yok. İki maçı da kazanacağız. Gürcistan'da içeride yenilmeyeceğiz vesaire. Burada 3 tane hedef maçımız var. Diğer İspanya maçında da Allah kerim yani. İnşallah orada da bir 6 tane yemeyiz ya da adamlar orada durmazsa başka bir şey de olabilir. Ama oraya da bir gurur meselesi olarak bakıp orada da düzgün bir maç oynamak zorundayız bence. Ama ben kişisel öngörümü söyleyeyim. Biz gerçekten burada 5 maç sonunda büyük ihtimalle ikinciliği cebimize koyup İspanya maçına çıkacağız. Yani biraz ipler tamamen bizim elimizde. Gürcülerin bizim Bulgaristan'a ona buna ciddi şekilde takılmamızı beklemesi gerekecek. Onlar İspanya deplasmana gidecek. İspanya ile içeride oynayacak. Yetmeyecek. Bize gelecekler. Bizle oynayacaklar Türkiye'de. Doğal olarak Bizim ikincilik için iplerimizin çok daha elimizde olduğunu söylememiz lazım. Gürcülere göre çok çok daha iddialıyız. İkincilikte elenmek anlamına gelmiyor. Artı işin göz ardı edilen bir boyutu var ki aslında bu videoyu da hazırlama sebebim bu. Biz ikinci olursak önümüz bayağı bir açık. Bunun da sebebi aslında Euro 2024'te topladığımız iyi puanlar, FIFA sıralamasındaki yerimizin fena olmaması bizi playoff'larda düzgün güzel rakiplerle eşleşmemizi sağlıyor noktaya taşıyacak. Hadi gelin bunlara birlikte göz atalım. Daha sonra zaten hep birlikte yorumlarda değerlendirebiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum tabii ki her türlü. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim verdiğimiz emekten ötürü. Eğer hoşunuza gittiyse bu video. Beğeni tuşuna basmayı da lütfen ihmal etmeyin. Hadi gelin birlikte detaylara bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Football Meets data verilerini kullanıyorum bu arada. O da güzel bir Twitter hesabı. Onu da takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdi Football Meets data hesaplarına göre yapılan 10.000 simülasyonda %99 grup birincisi oluyor İspanya. %1 ihtimalle sadece ikincilik durumuna düşüyor. Bu da bizim bir mucize bir şekilde. İşte İspanya diğer maçlarda puan kaybedecek. Biz hiç kaybetmeyeceğiz. Gideceğiz bir de İspanya'da yeneceğiz. Ölme eşeğim ölme ihtimalini %1 olarak hesaplamışlar. Gruplar bittiğinde de bizim 10.6 civarında bir puan toplayacağımızı, İspanya'nın ise 16.8 civarı bir puanda kalacağı gibi bir öngörüye sahip algoritma. Gürcistan'a 5.8 vermiş, Bulgaristan'a 1.8 puan biçmiş. Tabii ki bunlar yani bir ortalama, böyle bir puanlama tam olmayacak ama ben açıkça söyleyeyim, ben 18 puan yapacağını düşünüyorum İspanya. Bizi de yenecek, Gürcistan'ı. Herkesi yenecekler bunlar. Yani bunun çok da kaçarı yok. Ama bizi ilgilendiren kısmı şurası. Yani bu ikincilik kısmı hala her ne kadar biz İspanya 6 da yemiş olsak %89 ihtimalle biz bu grupta ikinci gözüküyoruz. Hemen hemen bütün simülasyonlarda bizim için biçilen rol ikincilik bu grupta. Çünkü biz Gürcistan'ı deplasmanda yendik ve bunun her ne kadar keyfini çok çıkaramasak da 3 gün içinde bu <laughs> biraz başka yerlere gitse de biz bu gruptan çıkmaya çok yakınız. İkinci olarak playoff'lara gitmeye çok yakınız. %9 ihtimalle üçüncülük yazmış ki bu elenme demek, bizim zaten Uluslar Ligi'nden bir slotumuz yok. Uluslar Ligi'nde grubumuzu birinci tamamlayamadığımız için, son anda Galler'e onu hediye ettiğimiz için zaten böyle bir joker hakkımız yok. Eğer olsaydı bu grupta üçüncü bile olsak katılıyor konumda olabilirdik. Tabi onun hesabı ayrı yapılıyor. O zaman başka hesaplar devreye giriyor. Yolumuz yine çok zor olacaktı ama burada bizim önümüze açılan bir yol var. Birazdan ona geleceğim ama ne olursa olsun burada hala çok güçlü bir favori olduğumuzu dışarıda bırakmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika.
Ne olursa olsun burada görüldüğü üzere ikincilik ihtimallerinde de çok ağır favoriyiz. Bunu da dışarıda bırakmamamız gerekiyor. Son hafta yaşananlar bize neye mal oldu? Bizim grup liderliği şansımız %9 olarak hesaplanmış. %1 ya. Bu eksi %8 düşmüş hali. Yani biz kendi evimizde kazansak ya da berabere kalsak belli bir ihtimali dahil ediyor olacaktık. Eğer kazansaydık ihtimalimiz de artabilirdi elbette. %8 ihtimal eklem %91 iken %99 olmuş İspanya bizim sonuçlarımızla birlikte. Ve elbette biz farklı da yenildiğimiz için birazcık aslında Gürcistan'a da pay kaptırmışız. Yani bu normalde %94'müş şey olarak, ihtimal olarak ikincilik ihtimalimiz. Şeyde %6-7 civarında. Yani %100'ümüz biz ilk ikideyken tabii ki %9.2 şans oluştu. Bu 6-0'lık yenilgiyle birlikte son dediğim gibi aldığımız ağır sonucunda bedelini burada görebiliyoruz. Şimdi bir de genel olarak kimlerin çıkacağının öngörüldüğü tablomuza bakalım. Burada gördüğünüz üzere 8 Eylül itibariyle grup liderleri İspanya, Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, bu Avusturya herhalde, Avusturya, Portekiz, Hırvatistan, Norveç, Danimarka ki Yunanları deplasmanda yenerek burada grup birinciliğinin Yunanistan favorisi iken gördüğünüz gibi ikinciler arasında bile yok. O kadar net bir yenilgi aldı ki, daha doğrusu Danimarka o kadar net bir deplasman galibiyeti aldı ki bütün hesapları tekrardan değiştirdi. Belçika ve İsviçre bir grup birincisi olarak öngörülüyor ihtimallere göre. Biz de ikinciler arasındayız ve Dünya Kupası playofflarına gitme şansına sahip olacağız. Bunların dışında da gördüğünüz gibi 4 tane ülke, bunların hesaplamaları ayrı yapılıyor. Bizi çok ilgilendirmediği için onları göstermeyeceğim ama ilk ikiye giremeyip yine de UNL yani UEFA Nations League, Uluslar Ligi çerçevesinde daha önce elde ettikleri derecelerle gelecek, alttan gelecek olan Romanya, Makedonya, Kuzey İrlanda ve Moldova. Yani bu 4 ülke de buraya dahil olacak. Biz ikinciler arasındayız ama mesele yani muhtemel ikinciler arasındayız. Ama mesele sadece ikinci tamamlamak değil. Biraz da aslında ikinciler arasında seri başı olmak. Bu ne demek? Bunun da detaylarına birlikte bakalım. Şu an itibariyle 8 Eylül'deki sonuçlar itibariyle ki İtalya'da İsrail'i yendiği için İtalya'da tekrar buraya ikinciler potasına girdi. Bunlar aslında biraz puanlamayla belli oluyor. Bizim de şöyle bir avantajımız var. İtalya ne kadar geçmişten gelen puanlar olsa da biz Avrupa Şampiyonası'nda yani Euro 2024'te çeyrek final oynayarak epey iyi puanlar topladık. Epey iyi puanlar topladık ve bu puanlar çerçevesinde de birçok muhtemel rakibimizi geride bırakarak pot 1'e girme ihtimalimiz çok yüksek. Yani biz Bulgaristan'a karşı 2 galibiyet alırsak, Gürcistan'a karşı herhalde galip geleceğimizi öngörüyordur algoritma, öyle tahmin ediyorum. Yine 9 ila 7 puan toplayacağımızı düşündüğü için bizi muhtemel olarak buraya yine yazıyor. Ukrayna arkamızda. Onlar da Euro 2020'de katılmıştı hatırlarsınız. Yani gruplarda elenler diye hatırlıyorum ama tam emin de değilim. Yani çeyrek görmediklerini hatırlıyorum ama gruplarda elenler diye aklımda kalmış. Galler var. Onlar iyi puan topladı. 4 maç 12 puanlarda en son. Hemen arkada Sırbistan, İsveç, Polonya, Çek Cumhuriyeti gibi takımlar var. Ama bizde bizi ilgilendiren kısmı şurası aslında. Playoff çeyrek finallerinde tekli tek ayakla eşleşme oluyor ve pot 1 ve 2 içeride oynuyor. Pot 1, pot 4'ten takımlar seçiyor. Pot 2 de pot 3'ten takımlar seçiyor ve atıyorum mesela diyelim Sırbistan, İskoçya uydurdum. İşte Polonya, Bosna. Bunlar kendi arasında oynuyor. Bizim bu takımlardan eşleşme almamız eğer birinci torbayı alırsak mümkün değil. Ya biz bu dört ülke olarak yani şu anki mevcut FIFA puanlamasına göre İtalya, Türkiye, Ukrayna ve Galler. Biz Romanya, Makedonya, Kuzey İrlanda ve Moldova'dan biriyle eşleşip evimizde oynuyoruz. İstediğimiz yerde. İşte İstanbul olur, Konya, neresi olursa olsun. Kendi ülkemize tekli bir eleme maçı oynayacağız ki bu da kendimizden daha zayıf bir takıma karşı zaten bizim avantajlı olmamız anlamına geliyor. Burada çeşitli değişimler var. İşte zaten burada son update'e göre Danimarka'nın inanılmaz galibiyeti Yunanistan'ı dışarı itmiş, Galler'i de birinci pota atmış. Çekler de ikinci pota kendini atmış durumda. Playoff finallerinde hostlar kura şansıyla belli oluyor. Böyle bir durumu var. Hani orada ev sahipliğimiz garanti olmuyor maalesef. İnşallah orada da bir şanslı kura çekip son playoff eşleşmemizde de başarılı oluruz. Ama en azından ilk turu %80 geçme şansımızı getirecek. Çünkü tek maç içeride, berabere bile kalsın uzatmaya gidiyor gibi gibi durumlar olduğu için Romanya, Makedonya, Kuzey Makedonya, Kuzey İrlanda ve Moldova'dan birini içeride eleyeceğimizi de düşünüyorum. Ondan sonrası ise hostların, yani her ne kadar burada bir şans faktörü olsa da bir üst tura çıkıyoruz. Ondan sonra da buna göre finallerimizi oynuyoruz. Arkadaşlar bunun haricinde ihtimallerin biraz daha göz önüne alındığı bir başka detay ki bu önce bir şeylere de bakalım.
Potların durumuna bakalım. Burada potlar şu şekilde belirlenmiş. Her ne kadar Danimarka buraya yazılsa da Danimarka'nın ben grup lideri olacağını düşünüyorum. Zaten buradaki ki burada bu 7'sinde zaten hazırlanmış. Ama mantığını da görün. Danimarka birinci pota gittiği için biz zaten muhtemelde işte İtalya bizden yüksek puan. Bayağı bir yüksek puan burada. İtalya'ya geçme şansımız yok ama ikinci biziz. Üçüncü Ukrayna. Dördüncü Galler şeklinde dizilmiş bir puanlama görüyorduk. Burada bunlar da az önce üzerinden geçtiğimiz gibi UEFA Uluslar Ligi'nden gelen 4 takım. Bunlar puanlamaya muanlamaya bakmadan direkt buraya yerleştirilmiş takımlar. Daha çoğu daha alt turnuva şeyden, liglerden gelmiş takımlar. Bunlarla içeride oynayacağız arkadaşlar. Bakalım buradan tabii kimi seçeceğiz. O da biraz şans meselesi. Football Needs Data bu konuda da bir simülasyon öngörmüş. En yüksek ihtimalleri bu şekilde dizmişler. 10.000 simülasyon çerçevesinde biz en yüksek ihtimali Kuzey İrlanda, Moldova. Zaten 4 tane rakibimiz var muhtemel. Bu şekilde dizilmiş. Kuzey İrlanda en yüksek ihtimal, Moldova ikinci ihtimal, Kuzey Makedonya ve Romanya. Bunlardan kimi tercih ederim? Muhtemelen ben Moldova'yı tercih ederim. Her ne kadar biraz savunma takımı olsa da Moldova'yı tercih ederim. En hücum potansiyeli kısır takım o. Kuzey İrlanda da olabilir. Kuzey Makedonya'yı çok tercih eder miyim? Yine tabii ki geç favori olacağımız bir tur olmakla birlikte Kuzey İrlanda'yı ve Romanya'yı öncelikli tercih etmem. Öncelikli tercihim Moldova ve Kuzey İrlanda olur. Tablomuz şimdilik bu şekilde. Umuyorum sizin için de bilgilendirici bir video olmuştur. Tabii ki gönül kırgınlıklarımız var ama milli takım milli takım ve Dünya Kupası Dünya Kupası. Unutmayalım ki biz zaten en son Dünya Kupası'nın 2002'de katıldık. Ben 2026'da bir Dünya Kupası keyfini dolu dolu Amerika gibi bence akıllarda kalacak bir turnuvada yaşamayı çok istiyorum. İnşallah bu konuda da gereken galibiyetleri, gereken sonuçları milli takımımız alacak diye ümit ediyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyacağım. Abone olursanız da ekstradan çok da sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.